Merhaba dostlar. Bugün AquaWood'un yanındayız. Tabii ki de Yunus'un yanındayız. Çok güzel bir proje var. E, ofisime akvaryum yaptırmak için yüzde yetmiş elli beş bir akro tankı yapmayı planlıyor. Artık zaten camları da kestik, planlama da kalmadı. Artık işi büyütmeye geldi. Ee, Yunus'un yanına geldim. Hem Yunus'la birlikte güzel söyleşi yaparız diye düşündüm. Hem de Yunus sağ olsun gizli nasıl silikon çekiyor, hepsini çekiyor, nasıl deliyor falan. Onları da böyle küçük küçük kıyısından kıyısından da artık çekeceğiz. E, D I Y yapan dostlara belki de bir yol olur, yol gösterir. Bakalım yeni projemizde neler olacak? Neyi ayarlamaya çalışıyoruz şu an?
Abi rodajda bu camların şimdi rodaja girerken ana taş vuruyor, çapı kaçıyor. Tam doksan derece olmuyor köşeleri. Şurada bakarsanız zaten camları üst üste koyduğunuzda görürsünüz. bir milim, iki milim kaçıklık oluşur. Bu camları yapıştırmadan önce birbirine eşitlememiz gerekiyor. Yönünü bulmamız gerekiyor.
Hı, yönünü, demek ki camın, camın da yönü var yani o zaman.
O zaman silikonlar daha düzgün olacak. Aynen öyle.
Vay.
Aynen öyle. O yönünü ayarlamamız lazım. Şu anda bu yönünde.
Şu anda o okey diyorsun o zaman.
Aynen. Yani silikonu çektiğimizde yönleri doğru gelecek.
Tamam.
Evet, şuradan ya.
Bir akvaryum kolay olmuyor Yunus'a.
Ya abi. Yani dışarıdan bakınca kolay görünse. <laughs> Sevgimizi katıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Tabii ki bir de işçilik, tecrübe.
Ya. Evet.
Şimdi bu her tarafını silikonladık. Her tarafını sen bantladın. Ee, şimdi bu ne kadar zaman kuracak böyle?
Abi bu haliyle bir yirmi dört saat koruyacak. Sonrasında kayıt kuşakları, ince sistemi yapılacak.
Hı hı.
Su basmamız için bir dört beş gün kadar kuruması gerekiyor ondan sonra. Cumartesiye kadar.
Diyorsun.
Hafta, aynen önümüzdeki hafta cumartesi suyunu basabiliriz bunu.
İyi bakalım.
İnce ayarlar. Akvaryumumuzu kurumaya bırakabiliriz.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi evet. Akvaryumu yapıştırdık, gördünüz. E, detaylarını da daha sonradan zaten daha detaylı göreceksiniz. Ama e, Yunus sağ olsun şimdilik yapıştırdı. Yunus'u ben yıllardır bu sektörün içinde tanıyordum zaten. Ki siz de çoğunuz biliyorsunuzdur. E, Yunus da biraz kendinden bahsetsin bakalım bize ne yaparmış. Bir de bir tane sorun var Yunus. Bunu çok merak ediyorum. Hep böyle sormak istedim. Yaptığım bugüne kadar en büyük akvaryumun en küçük akvaryum. Deniz akvaryumu ama. Onun daha sonradan bize şeyini söyle. <laughs> Ölçüsünü hatırlıyorsun eğer ki.
Çoğu kişi bilir zaten abi. Yani daha önce çalıştığım firmaydı. Öğreneceğim. Çeşme'de meşhur akvaryum villa var.
Evet.
Bahçe duvarı, onu biz yaptık.
Sen mi, siz mi yaptınız?
İma, imalatında çalıştığım en büyük akvaryum oydu. yirmi bir metre, altmışa yüz yirmi santim. on artı on eksi clear atlı.
Müthiş bir sistem ya.
O güzel bir sistem. Deniz akvaryumu işte deniz akvaryumu yani.
O çupra akvaryum olmuş biraz ya.
<laughs> Çupra, aha, deniz.
O biraz çupra akvaryum ama güzel.
Tuzlu suda en büyük yaptığımız abi üç metreydi. üç metre seksen frak tankıydı. seksen genişlik, kırk yükseklik.
Oo, çok güzel.
Öyle yani.
Süper. Ne yapıyorsun peki? Sadece e, bu konuda mı böyle yoksa daha farklı yaptığın işler de var mı?
Yani akvaryumla ilgili işte komple A'dan Z'ye imalatını kendimiz yapıyoruz.
Akvaryumculukla ilgili. Hı hı.
Ahşap sehpasıdır, mobilyayı dışarıda kestiriyoruz. Ebatlamada zaten etiketler üzerinde duruyor.
<laughs> Aynen.
Toplamasını biz yapıyoruz.
Hı hı.
Ahşap imalatı tamamen bizim atölyeye ait.
Hı hı.
Akvaryum imalatı ince sistem, dursu olsun, tuzlu Biraz tabii.
Çok ağır işler bunlar ya. Çok kolay olmayan işler ama oturup işte seyri de çok başka oluyor bizim hobinin şeyi bu ama eziyetini evet iş bu kısma iş bu kısma geldi mi?
Aynen öyle. İş buraya geldiği zaman iş
Tabii yapıştırırken bile ben <laughs> dedim Allah'ım yarabbim <laughs> camı tut ters çevir yapıştır et falan kolay işler değil yani gerçekten.
<laughs> keyif. <laughs> Ya. <laughs> Ya. Bizim de hobiden başladı abi yani standart işte bir fanus, bir teleskop, bir Japon klasik.
E işte klasik. Klasik her hobicinin her hobicinin başladığı şey.
Oradan başladı. Aynen öyle.
Küçük iki tane Japon alacağım, başka bir şey yok. Ondan sonra bir tatlı su, ondan sonra tuzlu su <laughs> deyip böyle gidiyor.
Başka bir şey yok. <laughs> Ya.
Hit noktalara kadar gidiyor. En küçük yaptığın akvaryum kaç oldu şimdi tuzluda?
Tuzlu'da en küçük yaptığımız otuz otuz otuzdu.
otuz otuz.
Orada ince sistem alttan samplı yani.
otuz küpü ince sistem alttan saplı yapmıştık. Hani ufak oldu.
Hmm.
yirmi beş falan da yaptık. yirmi beş küp de yaptık da tabii o alt sump değildi. İç samplı falan yaptık.
İstanbul'da yaptım.
Aynen. O şekilde.
Onlar da onlar da güzel sistemler ama tabii akvaryum küçüldükçe aslında işi daha zorlaşıyor. Herkes önce küçükten başlayayım diyor ama ben genelde hep öyle yönlendirmeye çalışıyorum.
Ama öyle değil işte. Aynen öyle.
Ne kadar büyük yapabilirsen, hani tabii biraz da bütçeyle de alakalı, hele hele şu zamanda hani dehşet rakamlar oldu artık.
Aynen öyle abi. Bu zamanda dediğin gibi.
Her şey öyle oldu. İster istemez.
Ya bana, bize geldiklerinde ilk mesela tatlı sudan tuzlu suya geçmek istiyorsa daha çok işte standart ölçümüz var altmış elli kırk.
Evet.
İnce sistem alt sump yine mobilyalı. Ona tavsiye ediyoruz. Bundan başlamasını söylüyoruz.
Hı hı.
Ha, bütçeyle alakalı dediğin gibi seksen santim bir metre isteyen de oluyor.
Ya tabii ki de insan her zaman en büyüğüne en büyük şey yapar ama e, akvaryumun büyümesi de yetmiyor.
İmkan varsa
Onunla ilgili bu sefer de şeyler olmaya, oluşmaya başlıyor.
ekipmanları vesaire.
Ekipmanlar, ışıklandırma, zaten ışıklandırmalar ciddi maliyet oldu. E, altına koyacağın P C'si değişiyor, her şey değişiyor.
Aynen öyle.
E, akvaryum büyüdükçe, yani akvaryumun büyümesi sadece dert değil, ekipman da büyüyor.
Aynen öyle abi.
Bu, tabii, bu sefer de insanlar zorlanıyorlar ki şu zamanda gerçekten maalesef çok zor.
Hı. Bu zamanda hakikaten zor yani. Şimdi cam maliyetleri, mobilya akvaryumun maliyeti, onu geçtik. Yani akvaryum artık tuzlu suda ucuz olanı oldu gibi bir şey.
Evet.
Ekipmana girdim mi akvaryumu katlayıp geçiyor.
Tabii a- aynen aynen aynen. Ya şu anda bir akvaryumu tamamen dolabıyla yaptırıyorsun ama aynı paraya gidiyorsun ışıklandırmasını alıyorsun.
Ekipman ciddi maliyet.
Yani çok değişik rakamlar artık oldu ülkemizde maalesef.
Aynen öyle. Hakikaten öyle yani.
E, bunu da inşallah atlatacağız.
Düzeleceğiz inşallah da. Şu olaylar bir bitsin.
İnşallah inşallah bir geçiş inşallah bir geçiş sürecidir.
<laughs> İnşallah.
Hob, hobiye yeterince zaten zarar veriliyor.
Ya, ya vallahi sorma.
<laughs> Bari buradan zarar yemeyelim diyoruz ama inşallah bundan sonra da daha sağlıklı, daha güzel hobiler olur. Evet. Şimdi e, peki normal akvaryumculara da yapıyorsun, toptan da yapıyorsun benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, birçok akvaryumculara da yaptığın şeyde yine aynı malzemeleri mi kullanıyorsun yoksa malzemeler de etken oluyor mu bunda? Yani
Malzemeler tabii ki çok etken oluyor abi. Şimdi yani mesela camlar genel olarak tuzlu suda zaten üç cam clear bir standarda girdi.
evet, genelde clear isteniyor.
E tabii clear cam normal düz camın maliyetine göre biraz yüzde altmış yüzde yetmiş fiyat farkı oluyor.
Daha daha fiyat farkı oluyor.
Kimisi bütçeye yetmiyor, sadece ön cam isteyen oluyor veya komple düz cam isteyen oluyor.
Hı hı.
Mobilya bu mesela Gloss Max dediğimiz mobilya.
Evet, benim benimkini de öyle yapacağız.
Akrilik kaplama. Aynen öyle, senin mobilyan da rengi farklı sadece, yine aynı malzeme.
Ay, sadece rengi farklı olacak. Güzel bir malzeme.
Bu Gloss Max mesela, bu da maliyette bir, şurası kontrol ünitesinin olduğu yer.
Hı hı.
Sam para, arkada şurada priz dolabı var.
Genelde aşağısını zaten standart olmaya başladı artık. Ben hep görüyorum mesela akvaryumcu arkadaşlar da paylaşıyor, sen de paylaşıyorsun.
Evet.
Bir tarafta su yalıtımından kurtarmak için, şey yapmak için.
Aynen öyle.
Benim yıllardır evimdeki akvaryumum, sampım benim bahçede olduğu için ben hiçbir zaman için şey yapmadım. Hatta altındaki iskelet benim normal şey eski metal iskelet.
Öyle bir sıkıntın olmadı. Metal.
Ama hiçbir yerinde tabii ki de pas şey yok çünkü içinde <laughs> sump yok.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Onun için ben her tarafa kabloları falan böyle atabiliyorum. Rahatım o konuda ama evet, <laughs> Sampın, sampın içindeki kısım gerçekten onu ayrıştırmak çok önemli.
Rahat rahat tutuyor. İşte herkes senin kadar rahat değil abi <laughs> maalesef. <laughs>
Çünkü dehşet yani tuzlu su ister istemez parçalıyor.
Evet, evet. Tuzlu su faktörü zaten çok önemli abi ya cidden.
Gerçekten parçalıyor.
Normal M D F'lerde Cidden etkiliyor.
Şimdi M D, M D F'ye daha şey değil mi?
Bu Close Max.
Bu e, üzerindeki baskıdan mı?
Tabi bu akril, akrilik üzeri normal M D F'si de farklı bunun.
Akrilikten kaynaklanıyor değil mi? Hı hı.
Mesela burada normalde şimdi baktığın zaman M D F M D F görüyor. Tam elini alıp işlediğin zaman cidden M D F'si de normal M D F'ler lamlara göre bayağı kaliteli.
E tabii ona göre de aşınması da daha farklı oluyor.
Yüzeyi de akrilik kaplama olduğu için renk solması yapmıyor, sudan etkilenmiyor.
Hı hı. Tabii.
Tuzlu su da olsa normal M D F'ye göre ömrü bayağı bir uzun oluyor yani.
Aynen gayet güzel gözüküyor. Eline koluna sağlık.
Eyvallah abi. İçinde işte ahşap iskeletimiz var. Bunun ahşap iskeleti boyalı.
Hı hı. Evet bütünleşmiş.
Normalde kullandığımız çam ağacı, ithal çam, Rus çamı, Ukrayna çamı fırınlanmış oluyor.
Evet o zaten
Dönme vesaire. Su.
herhangi bir dönmesi yapmıyor.
Kesinlikle sudan etkilenmiyor zaten.
Aynen.
Suyun içinde kalsa bile problem çıkartmıyor.
Zaten o çok önemli. Oradaki su, tuz zamanla onu şey yaparsa eğer ki
Aynen öyle yani. Öbür türlü şimdi bir normal basit bir ağaç, ne bileyim kavaktır, işte köknardır.
döner.
Kullanmaya kalktım mı ağaç direkt şişme yapıyor bu sefer içine. Bir de tuzlu su zaten o bayağı bir sıkıntı olabiliyor.
Tabii. Aynen. Aynen. Akvaryumun zaten açısı hani çapı çap olarak aşağıda yaptığın kuşaklar zaten tutuyor ama aşağıdaki bastığı kısım önemli.
Aynen öyle. Şimdi şu akvaryum abi yedi yüz sekiz yüz kilo basarı var oturduğu yere.
O bastığı kısım tabii orada
Onu kaldırması gerekiyor yani o ahşap hakikaten önemli.
ciddi, evet ahşap orada çok önemli. Yani dışındakinin yüzeyi çok önemli değil ama iç kısımdaki iskelet kısmı çok önemli gerçekten.
Statik hesabı. İç kısım, evet.
Onun için de doğru bir seçim yapmak lazım ki yıllarca kullanabilesin.
Aynen öyle.
Sonuçta herkes, yani insanlar artık dünya para veriyor bunlara.
Şu akvaryumu aldım dediğin gibi yani bir on yıl en azından.
Tabii en azından düşmemesi lazım.
Silikonun ömrü on yıl şimdi.
Evet.
Adamın o silikon ömrünü dolduruncaya kadar onu düşünmemesi lazım.
Tabii. Ya ki silikon ömrü bile on yıldan bile geri geliyor, fazla oluyor. Hani aşınmamasına şeyine göre değişiyor ama en az bir on yılı var.
Oluyor, oluyor, illaki oluyor yani.
Adam on yıl boyunca akvaryumunu kullanırken dolabı eskilirse iki yıl sonra üç yıl sonra hiçbir esprisi kalmaz.
Olmaz.
En azından on yıl hiçbir şeyini düşünmemesi lazım.
Aynen öyle. Ha geliyor bize mesela o şekilde bu akvaryum kullanmış da üçüncü dördüncü yılında mobilya şişmiş vesaire.
Tabii.
Biraz da kullanıcıda da var. M D F lam sump'tan vesaire çok fazla su taşıyor.
Hı hı.
Dikkat edilmediği zaman, su biriktiği zaman mesela altında emmemesi lazım onun.
Tabii. Ya su
O birazcık kullanımda.
Şimdi tabii buradaki sıkıntı su değiştirirken de oluyor. Suyu mesela değiştirirken buradan su buraya da akıyor. Bu sefer ahşabın tabii ömrü de burada azalıyor ya da şişiyor ya da işte üzerindeki şu şey, e, şu şey ne diyorsunuz?
Aynen öyle abi. Bant.
Ha, bant.
P V C bant şunlar.
Aynen P V C, bu P V C bantlar atmaya başlıyor belli bir zaman sonra. Yani malzeme ne kadar kaliteli olursa, suya ne kadar karşı dayanıklı olursa o kadar iyi oluyor.
Aynen öyle abi.
Yani hani su değiştirmesen bile yeri geliyor elini kolunu sokuyorsun yine o şey kısım damlıyor.
Yine damla o işte mesela o damlama normal M D F lamlarda biraz etkiliyor damlamalar. Bunlar da şu Glossmax'ta böyle damla geldi, biraz su geldi vesaire, onlar etkilemiyor.
Herhangi bir sıkıntı. O aynen. Bu nereye gidecek?
Öyle.
İzmir mi?
Bu yok yani İstanbul'a gidecek abi. Mavi Tutku Kemal abilerin siparişi.
Aha. He, Kemal'lere selam.
Güzel. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Kemal'lere selam.
Ya Kemal abi. Onların bir siparişi güzel.
Kemal'lere güzel bir akvaryum yaptırmış. İstanbul'a mı gidecek?
Evet, İstanbul'a kurulum yapacaklar. Üst kuşaklar falan C N C kesim oldu. Tek parça.
Hmm.
Güzel bir akvaryum oldu.
Evet. Gayet güzel olmuş gerçekten.
Bakalım inşallah hayırlısıyla kurulur.
Evet bak şimdi sen öyle söyleyince kuşaklara da dikkat ettim. Değişik olmuş kuşak sistemi de.
Evet, sujette ortası oyulup çıktı. Tek parça on iki milim clear camı.
Hı hı.
İşte malzemelerin girmesi için kablo delikleri açıldı. Güzel bir sistem oldu.
Evet.
Bakalım hayırlısı.
Aynen. Güzel bir sistem olmuş aslında, olabilir yani.
Evet. Paylaşımlarımızda detayları görebilirsiniz.
E, aynen <laughs> aynen aynen. Ben ya- yakın çekim yapacağım onu, sen merak etme.
<laughs>
Ortası mı ortası gayet güzel olmuş.
Evet.
Köşeden boru çıkış şey için mi o?
Aynen şuradan ekipmanların içindeki işte dalga motoru vesaire o, onun kabloların çıkması için.
Hı. Kablodur, ıvır zıvırdır onlar için. Gayet güzel olmuş. Eline koluna sağlık Yunus'cum.
Eyvallah. Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Bizim de hobimiz bu iş gibi bir şey abi ya.
Bu süreçte.
Seviyorum yani akvaryum yapıştırmayı.
A- aynen aynen sen hobinin içinden geldiğin için, hobinin içinden gelen insan şimdi her şeyini de biliyor az çok.
Vallahi. Evet.
Hani bu her şeyde ya hobici bunu yaparken burası böyle olur, ben de sinir olurum dersin.
Eyvallah.
Onu mesela kendin yapmazsın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani ona göre e, dizayn edersin, ona göre insanları da yönlendirebilirsin. Onun için hobinin içinden gelmek çok önemli bu konuda.
Eyvallah.
E, süreklilikle de yaptığın zaman işçiliğine de yansıyor, her şeyine de yansıyor.
Orası öyle.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Benim bakalım ofisteki tank nasıl olacak Yunus Bey?
Nasıl olacak bakalım.
<laughs> Bak bakalım bakalım nasıl olacak?
<laughs> O, onu, onu biraz daha alışılmışın dışına çıkacağız mobilyasında vesaire.
Evet evet sen orada güzel güzel bir şeyler söyledin.
Değişik olacak biraz.
Bir yan tarafları evrak dolabı falan olacak.
Aynen. Güzel bir akvaryum olacak.
Bakalım nasıl olacak? Onu da zaten paylaşırız, zaten şey yaparız.
İnşallah. Tabii ki.
Tekrar çok teşekkürler Yunus'cum.